Üçüncü sezon birincisine mi söyleyecek, birincisi üçüncüsüne mi?
İkiye ayırıyorum. <laughs>
Evet girl.
Üçüncü sezon Asiye'si ve birinci sezon Asiye'si as- aslında çok farklı değil.
Aynen.
Sadece Doruk kısmında değişiklikler olmuş olabilir. İlk başta çok utangaçtı çünkü ve çok kapalıydı aşka. Bu çocuğa güvenebilirsin derdi bence.
Evet. Güvenmeli Asiye Doruk'a. Doğru yoldasın der ama o başta yaptıklarını keşke yapmasaydın der. Aynen böyle devam et, bu yolun sonu aydınlık der. Ben Doruk Atakul'a ihanet edemiyorum ama yine bir Atakullardan deyip Akif Atakul'u tercih ederim diyebilirim.
Ben de şimdi üç sezon Asiye'yi oynadım ya, daha böyle utangaç bir karakter. Ya bir şımarık bir şekilde harikayı oynamak isterdim.
Harika çok, evet harika keyifli olurdu. Ben de kadın olarak düşününce harika çok keyifli olur.
Evet, isterdim. Bad Girl.
Evet girl. Ben birinci sezondan ödev sahnesi derim.
Ödev sahnesi olabilir. Sütlaç sahnesi. Bir de.
Sütlaç sahnesinde ben yokum ama.
Hayır, sütlaç bir de seninle olan da ödev.
Ha tamam olur, okey peki.
İkiye ayırıyorum. <laughs> Değişiklik.
Entrika, aşk. Üçüncüsü de ne olsun sen söyle.
Hayır.
Değişim olsun, okey.
Ben dedim değişim.
Tamam ama sen bir tane söyledin.
Tamam, hayır. Üçe tamamlamak istemiştim ben.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bir tane sen, bir tane ben, iki tane sen.
Ben entrika aşk diyorum.
Ben değişim diyorum. Şimdi Doruk demeyeceğim.
Tamam, nasıl istersen.
Çünkü ben Yazgı olarak oradayım.
Hı hı.
Ee, ve Doruk Asiye'den, yani her şey Asiye'nin dünya, yani bütün her şey onun etrafında dönüyor ya.
Hı hı.
Sen yine o, yani Doruk yine ona çıkarlı bir şeyle cevap verirdi yani.
Hı.
Ama Asiye'nin bence o da yani daha kendisi diyebilirim.
Mantık.
O yüzden Asiye'ye sorardım.
Galiba ben de Asiye'yi sorardım. Önce yine böyle bir Doruk'a sorardım falan diyeceğim de yok, Doruk'a sormazdım.
<laughs> O biraz aptal aşık ya.
Kendi, kendi kapısının önünü temizlesin önce.
Yazık.
Aptal demeyelim Doruk Akul'la ilgili konuşurken de.
Hayır hayır. Hayır, tatlı aşık anlamında.
<laughs> Şaka yapıyorum, tamam.
Çok aşık anlamında.
Ee, ben de Asiye Eren'e sorardım. Çünkü mantıklı ve akıllı bir kız.
Evet.
Doğrucu.